Var mısın başlıyor.
Hem küme düşme hattını hem de Avrupa yarışını ciddi şekilde etkileyen bir maçı geride bıraktık. Bu maçta hakem çok fazla tartışıldı. Beşiktaş yine sosyal medya hesabından hakeme yönelik göndermeli paylaşımlar yaptı. Alanyaspor da maçın hakemin yönetiminden sanırım çok memnun değildi. Değerli izleyicilerimiz, Alanyaspor Beşiktaş maçını konuşacağımız Var mısın programına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda ben Onur ve ChatGPT tartışmalı pozisyonları ele alacağız. Videomuza geçmeden önce hedefimiz 1000 abone. Sizin de bu yolda kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve böyle içerikleri daha çok görmek için videomuza like atmayı unutmayın. Ayrıca sizin de maçın hakemi hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz ve merak ediyoruz. Çünkü maç hakem cidden çok fazla tartışıldı. Sizin görüşleriniz bizim için çok değerli. Şimdi videomuza geçelim. Onur, hoş geldin.
Hoş buldum Mehmet. Jet hızıyla geldin. Hemen pozisyonlarımıza başlayalım.
Tamamdır. İlk pozisyonumuzla başlıyoruz. İlk pozisyonumuz Beşiktaş'ta Felix Uduokhai'nin 45+1. dakikada yaptığı faul. Bu pozisyonda Uduokhai bir sarı kart görüyordu. Sence burada gördüğü sarı kart kararı doğru mu?
Sarı kart kararı doğrudur çünkü orada Alanyasporlu Cordova Felix'i geçebilse kaleciyle karşı karşıya kalacaktı. Yani Uduokhai orada kendisi açısından doğru bir faul yaptı ama müdahale şekline baktığımızda net bir şekilde temas ettiğini görüyoruz. Yani faul ve sarı kart kararı doğrudur.
Bu pozisyonda ben de açıkçası sarı kartı doğru buldum. Çünkü dünyanın en sarı kart pozisyonu olabilir bu. Adam hem topla dribling halinde rakip yarı sahaya geçmiş, öndeki alanı kullanacaktı. Hem de Uduokhai'nin müdahalesi başlı başına bir faul. Yani burada aslında iki nedenden de sarı kart çıkabilirdi ama bence sarı kart doğru bir karar. Uduokhai'nin gördüğü sarı kart doğru. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
45 plus de Felix rakibini geçiş halinde yakalayıp topa müdahale etmeden arkadan faul yapıyor. Bu tarz fauller özellikle atak yönüne yapılan topu kesmeye yönelik hamleler İFAB'a göre sarı kartlık atak kesme olarak değerlendirilir. Faul sert ya da sakatlık riski yaratacak düzeyde olmasa da taktik amaçla yapıldığı açık. Hakemin sarı kart göstermesi doğru bir uygulama. Kural olarak da oyun mantığı olarak da yerinde bir karar.
Bu pozisyonda o da sarı kartı doğru ve geçerli bulmuş. Bence zaten çok net bir sarı karttı. Şimdi ikinci pozisyonumuza geçelim. İkinci pozisyonumuz 48. dakikada ceza sahasına yükselen topta Ernest Muçi ayağıyla rakibinin beline doğru vuruyor ve bundan dolayı bir sarı kart görüyor. Sence bu pozisyonda sarı kart gerekir miydi?
Ya pozisyona baktığımızda sarı kart verilmesi doğru bir karar çünkü orada Muçi hem topa müdahale edemeyip direkt rakibine müdahale ediyor ve tabanla giriyor. Yani sarı kart kararı doğru ama kırmızı verilse şaşırmazdım.
Bence açıkçası pozisyon dümdüz kırmızı çünkü topla hiçbir bağlantısı yok. Muçi'nin ayağı çok tehlikeli geliyor. Mesela şöyle bir pozisyon da değil. Ayağını uzatıyor sonra rakip önüne geçiyor. Öyle bir pozisyon da değil. Ayağı direkt rakibe müdahale ediyor. Ve çok tehlikeli bir müdahale, ayağını fazla kaldırıyor. Ondan dolayı bence bu pozisyonda Ernest Muçi'ye bir kırmızı kart çıkmalıydı.
ChatGPT ne demiş ona bakalım.
48. dakikada Muçi ceza sahasına gelen topa yükselirken ayağını aşırı şekilde kaldırıyor ve rakibinin bel bölgesine net bir temas yapıyor. Müdahale kontrolsüz, topa ulaşma ihtimali de çok düşük. Ancak temas rakibin kafasına değil, bel civarına geliyor ve sakatlık riski yüksek seviyede değil. Bu nedenle hareket dikkatsiz veya tehlikeli oyun kapsamında kalıyor. Hakemin sarı kart kararı doğru, kırmızı kart için yeterli şiddet ve tehlike yok. Yani kirvem. Ayağı fazla kaldırmış ama niyeti top, şiddeti kırmızı değil.
Bu pozisyonda yine ChatGPT ile ters düşmüşüm ben. Onun topla oynama niyeti olmadığından dolayı kırmızı kart düşünmüştüm. O da tam tersi topla oynama niyeti olduğundan dolayı sarı kart düşündü.
Abartı demiş ya biraz da.
Biraz abartı demiş, evet. Bu maçtaki diğer pozisyonumuz 69. dakikada ceza sahasına yapılan yerden ortada Sporar yerde kalıyor ve bu pozisyon devamında hakem devam ettiriyor. Hakem aldatmaya yönelik pozisyondan sarı kart çıkmalı mıydı veya penaltı kararı verilmeli miydi?
Ya bence pozisyonda penaltı verilmemesi doğru bir karar. Sarı kart vermemesi de bence doğru bir karar. Çünkü hani pozisyon penaltı olmadığı o kadar net ki yani hakemin burada aldanacak veya aldatılacak bir durumu da yok. O yüzden bence sarı kart verilmemesi doğru, penaltı da yok. Ama hakemler büyük ihtimal bu tarz pozisyonlarda oyuncunun geçmişine bakıyorlar. Mesela Galatasaray Sivasspor maçında Mertens'i aldatmadan vermişlerdi. Bu konuda biraz oyuncuların genel tavırlarına bakıldığını düşünüyorum ben.
Bence bu pozisyondaki sarı kart doğru. Çünkü çok fazla bir temas göremedim ben açıkçası. Adam dümdüz penaltı almaya atlıyor. Ondan dolayı bu pozisyona ben sarı kart verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Penaltı da yok pozisyonda. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Alanyasporlu oyuncu ceza sahasında top hareketlenirken çok hafif bir temasla ya da temas olmadan kendini yere bırakıyor. Pozisyonda penaltı için yeterli bir temas yok. Savunmacının müdahalesi topa ya da oyuncuya doğrudan değil. Eğer temas yoksa ya da oyuncu teması abartarak düşüyorsa bu kendini aldatma yani aldatıcı hareket sayılır. Hakem penaltı vermeyerek doğru yapıyor ama sarı kart göstermemesi eksik bir karar. Oyuncunun kendini aldatma çabası varsa kart mutlaka çıkmalıydı.
Maçtaki dördüncü pozisyonumuz 71. dakikada Beşiktaş'ın başta iptal olan, daha sonrasında geçerli sayılan golü. Sence burada gol iptal olmalı mıydı veya VAR'dan dönmesini nasıl değerlendiriyorsun?
Ya pozisyona baktığımızda bence gol kararı yanlış. Çünkü Muçi topu ayağına çıkardığı andan itibaren Rafa Silva net bir şekilde rakip stoperlerin önünde kalıyor. O yüzden bence pozisyonda gol verilmesi yanlış bir karar. Yani bu kadar VAR teknolojisi gelmesine rağmen hala bu tarz pozisyonların nasıl görülmediğini de ben anlamıyorum açıkçası. Yani pozisyonda gol kararı yanlış, offside var.
Açıkçası burada VAR iki şeyi birden inceledi. Birincisi Rafa Silva rakiplerinin önünde mi? İkincisi Rafa Silva topun gerisinde mi? Bence ikisi de değil yani bu gol bence offside gerekçesiyle iptal olmalıydı. Burada seninle aynı fikirdeyim. Benim anlamadığım aslında buradaki yarı otomatik VAR sistemi gelmedi mi? Geldiyse nasıl göremiyor? Hadi topun gerisinde diye bu gol sanırım geçerli sayıldı ama bence topun gerisinde de değil Rafa Silva. Ya farklı farklı açılardan izledim. Kale arkasından baktım. Direkt golün atıldığı çizgiden baktım. Televizyon kamerasından baktım. Bana her açıdan offside yok gibi geldi ki hani bayağı da zorladım kendimi ama yine de yok yani burada bence offside Olmalıydı. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
71. dakikada Beşiktaş'ın attığı golde ilk anda ofsayt sanılan pozisyon VAR incelemesiyle düzeltiliyor. Fasulye pas anında önde gibi görünse de top sonrasında Rafa Silva'ya geliyor ve Silva açıkça topun gerisinden geliyor. IFAB kurallarına göre topun gerisinden gelen oyuncu için ofsayt söz konusu olmaz. Dolayısıyla pozisyonda aktif olan isim Silva olduğu için gol geçerli. Hakemin VAR sonrası golü vermesi doğru karar.
Ben burada dikteyi kullanarak ona sordum. Rafa Silva yerine de fasulye anlamış. Ondan dolayı fasulye dedi ama burada aslında bahsettiği kişi Rafa Silva. Onun da bahsedelim ve son pozisyonumuza geçelim. Ama o golü de doğru bulmuş bu arada. Onun da üzerinde duralım. İlginç bir yorum. Son pozisyonumuz Beşiktaş'ın büyük konuştuğu, büyük tepki gösterdiği 90+5. dakikada Rafa Silva'nın topsuz alanda rakibe faul yaptığı gerekçesiyle iptal olan gol. Sence bu golün iptal olması doğru bir karar mıydı?
Bence pozisyonda faul kararı ve golün iptal edilmesi doğru. Çünkü pozisyonda Rafa Silva kendisine orta gelirken rakip stopere sanki hava topunu çıkarmış gibi omzundan tutup aşağı düşürüyor. Yani bir de rakip stopere müdahale ederken topla herhangi bir alakası da yok. Herhangi bir hava topu da gelmiyor. Rakip stoperin üstüne doğru zıplayıp temas edip yere düşürüyor. Ve bu boşluğu da kendini yaratıp orada gol pozisyonu oluşturuyor. O yüzden pozisyonda bence faul kararı ve golün verilmemesi doğrudur.
Bence de golün verilmemesi doğru bir karar ama ben şunu anlamadım. Beşiktaş niye bu pozisyon için bu kadar konuştu onu anlamadım. Çünkü baktığımızda topsuz alanda Rafa Silva ciddi bir şekilde rakibine fiziksel müdahalede bulunuyor. Çok şiddetli değil ama bence faul seviyesinde olacak bir düzeyde. Ama Beşiktaş gidiyor maçtan sonra Twitter'dan böyle bir paragraflı falan bir yazı yayınlıyor. Ya Beşiktaş böyle yaparsa, objektif kalmazsa bu sefer hakkı yenildiğinde hakkını savunacak kimseyi bulamaz. Ondan dolayı ben burada biraz da Beşiktaş'a yanlış buluyorum ki şimdiye kadar baktığımızda ben Adana Demirspor maçı olsun, ondan önceki maçlar olsun, Beşiktaş'ın pozisyonlarına Beşiktaş'tan daha çok tepki gösterdim. Yani dedim işte burada Beşiktaş'ın hakkı yendi falan. Ama bence bu pozisyon öyle bir pozisyon değildi. Biraz son dakika olmasından dolayı Beşiktaş tepki gösterdi ve uzun süredir yakaladığı bir galibiyet serisi vardı. Bu da bozulduğu için bence Beşiktaş bundan dolayı biraz fazla tepki gösterdi. Ama Beşiktaş'ın bence böyle pozisyonlarda daha dikkatli tepki vermesi lazım ki haklı olduğunda haksız durumuna düşmesin. Şimdi ChatGPT ne demiş ona bakalım.
95'te Rafa Silva topsuz alanda rakibine çok hafif bir temas yapıyor. Rakip de bu teması fazlasıyla dramatize ederek yere bırakıyor kendini. Pozisyonun asıl tartışmalı kısmı temasın şiddeti değil, rakibin bu teması nasıl kullandığı. İFAB'a göre topsuz alandaki itmeler rakibin hareketini engelliyorsa faul sayılabilir ama burada açık bir engelleme ya da sertlik yok. Temas hafif, rakibin kendini kolay bırakması oyunun doğasına ters. Bu nedenle bana göre burada faul çalınması ve golün iptali gereksiz, devam ettirilmeliydi.
Bu pozisyonda yine onunla bayağı ters düştük. Dramatize ediyor, kendini atıyor falan dedi. Yani ChatGPT'den normalde böyle sportmenlik dışı yorumlar çok görmeyiz ama bunda biraz da sporcu, daha doğrusu yönetimden bir kişi gibi yorum yapmış ChatGPT.
Ama yine de saygı duyuyoruz. O bu pozisyonda faul olmadığını ve golün geçerli sayılması gerektiğini savunmuş. Son olarak Onur, sana şunu soralım. Sence bu maçın hakemi nasıldı? Maçın hakemini 10 üzerinden puanlar mısın?
Teşekkür ederim. Şimdi pozisyonlara baktığımızda Uduokhai'nin sarı kartı doğru dedim. Muçi'nin pozisyonunda sarı kart doğru, kırmızı kart olmalıydı dedim. Sporar'ın pozisyonunda kart görmemesi doğru dedim. Beşiktaş'ın golünde offside kararı doğru dedim. Ve Beşiktaş'ın ikinci atılan golde de faul kararı doğru dedim. Yani genel olarak baktığımızda aslında maçta iyi bir yönetim sergilediğini söyleyebiliriz bu pozisyonlar adına. Bir tek Muçi'nin atılmaması büyük bir sıkıntıydı. Genel olarak da bu pozisyonlar dışında çok bir şey olmadı. Zaten bu pozisyonlar da bayağı kritik pozisyonlar. Ben genel yorumlarım dolayısıyla hakeme 10 üzerinden 6 veriyorum. 10 üzerinden 6.
Şimdi baktığımızda ben açıkçası bu maçı izlemedim. Ondan dolayı sadece burada konuştuğumuz 5 pozisyon üzerinden yorum yapacağım. Normalde maçta hakemin konuşmadığımız genel tavrını da ele alıyordum ama bunda sadece konuştuğumuz 5 pozisyonu ele alacağım. Şimdi baktığımızda burada 5 pozisyonumuz var. Bunların üçünde ben hakemle aynı fikirdeyim. İkisinde farklı fikirdeyim. Biri Muçi'nin görmediği kırmızı kart, diğeri de Sporar'a verilmeyen sarı kart. Bunlar genel olarak baktığımızda kırmızı kart dışında çok kaçırılmayacak pozisyonlar değil yani. Ben genel olarak hakem yönetimini bu 5 pozisyon üzerinden ortalama buldum. Ondan dolayı 10 üzerinden 5 veriyorum. Normalde hesaplarıma göre 6 vermem gerekiyor çünkü %60'ı doğru. Ama yine de ben buna 5 vereceğim. Çünkü Sporar'ı kaçırmaması lazımdı. Diğeri de kırmızı karttı, ondan dolayı 5. ChatGPT kaç vermiş ona bakalım.
Genel yönetim. Hakem pozisyonlara genelde yakındı ama temasın etkisini abartılı yorumladı. Kart standardı dengeliydi ama aldatma pozisyonunda eksik kaldı. VAR'la uyum fena değildi ama son dakikadaki gol iptali maçın dengesine etki etti. Maç temposunu korudu ama bazı kararlarında gereksiz müdahale etti. Sonuç, hakeme puanım, Beşiktaş Alanyaspor maçında hakem genel olarak oyunu kontrol etti ancak kritik anlarda temaslara fazla hassas davrandı. Özellikle son dakikada golü iptal etmesi maçın sonucuna doğrudan etki etti. Penaltı olmayan pozisyonu devam ettirmesi doğruydu ama aldatma için kart göstermemesi eksikti. Orta kararlarla dolu, güven vermeyen ama kriz de çıkarmayan bir yönetim sergiledi.
ChatGPT de maçın hakemine 10 üzerinden 6.5 vermiş ki o biraz daha Beşiktaş tarafında gibiydi. Genel olarak yine o da hakemin yönetimini beğenmiş ancak o kaçırdığı gol iptal kararından dolayı çok puan kırmış. Genel olarak baktığımızda verdiğimiz puanlar birbirimize çok yakındı. Sen 6 verdin, ChatGPT 6.5 verdi, ben 5 verdim. İlginç bir hakem programı oldu. Bugünün en düşük hakem puanlarını gördüğümüz video oldu. Onur, sana yorumlar için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. ChatGPT'ye de teşekkür ederim.
Aynı şekilde ben de teşekkür ederim. Bugünkü programda bizi çok yormadı. Pozisyon sayısında az olmasının etkisiyle tabii ki. Değerli izleyicilerimiz, sizin de görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Sizce maçın hakemi nasıl bir maç yönetti? Ayrıca videoyu beğenmeyi unutmayın. Hedef Milyon'da kanalımıza abone olmanızı da istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşene dek KG TV ile kalın. Hoşça kalın.